bazı besin grubunda bulunan besinler yeterli miktarda tüketilmeli. Kış aylarında zayıflayan bağışıklık sistemini güçlendirmek için özellikle A ve C vitaminde zehir olan havuç, brokoli, lahana, portakal, mandalina gibi sebze ve meyveler tüketilmeli. E vitamini bağışıklık sistemimizi güçlendiren diğer bir vitamini. Bunun için E vitamini kaynağı olan e yeşil yapanlı sebze, kuru bakmalı, ceviz, fındık gibi besinler tüketilmeli. Kış aylarında havaların kapıda olması bir de bir olur ee, ve kış aylarında e, yağ tüketimi dikkat edilmeli katı hatta yağlar ve yağlar ve yağlar uzak vücut ağırlık kontrolü sağlaması için e, basit daha kompleks kararlarda tüketilmeli hareketsizlik yerlerin artan sinirin problemlerinin önlenmesi için e, ve bol